Kalk, kalk, kalk.
Saat kaç?
Saat on.
Bugün pazar. Pazarlar onda kaldırılmaz. Bugün çok işimiz var.
Eski. Tamam, hallederiz.
Odada sinek var. Her yerim yemiş, her yerim kaşınıyor. Bugün çok işimiz var ya. Ben duşa gidiyorum. Tamam, bundan sonrasına bakamazsınız. Kapat, kapat ekranı. Selam, vlogu bir dakikalığına durduruyorum. Bugüne kadar bin beş yüz elli üç tane video çektim. Bununla bin beş yüz elli dört oluyor. beş yıldır her gün sizin için, yani ailem için uğraşıyorum. Sizin desteğiniz olmasa zaten ben buralarda olamazdım. Şimdi sizden küçük bir isteğim var. Pantene Altın Kelebek Ödüllerine aday gösterildim. Ve bu gerçekten çok büyük bir mutluluk ve ailemiz için gurur kaynağı. Ve ailemizin gerçekten çok büyük olduğunun bir kanıtı da. Sizden tek bir isteğim var. Açıklamadaki Altın Kelebek Ödüllerinin sitesine gidip iki saniyede üye olup en iyi YouTuber kategorisinde beni seçmeniz. iki saniye videoyu dondurup bunu yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Sizi gerçekten çok seviyorum ve bu ödülü kazanacağımıza da inanıyorum. Çünkü biz gerçekten en büyük aileyiz. Verdiğiniz oyların S S'ini alıp Instagram'da beni etiketlemeyi unutmayın. Her gün paylaşım yapacağım bununla ilgili. Hadi bakalım, şimdi gücümüzü gösterme zamanı. Destek olmak için tek yapmanız gereken iki saniyenizi ayırıp siteye girmek. Çok teşekkür ederim şimdiden. Şimdi nerede kalmıştık? Heh, en son duş alıyordum. Hadi vlogumuza dönelim. Oh, seyahat tekrar. Duştan çıktım. Merhabalar. Evet, işte giyindim. Bence böyle güzel. Ne dersiniz? Ben sevdim. Bakalım amcam bugün ne izliyormuş. Günaydın amca. Bugün ne izliyorsun? Ha, hangi film?
Yenilmez dört.
İyi güzel, en azından böyle acılı şarkılar dinlemiyor. Geliştirmişsin kendini amca. Çak. Günaydın çak. Huu. Kahvaltı zamanı. Ne, <laughs> ne yapıyorsun?
Merhaba, merhaba, merhaba.
Acı acı yapma. Ne yapıyorsun? Manyak bir şey. Şimdi kahvaltı yaptık. Şimdi küçük bir videomu hazırlayacağım bugünkü. Bakın burada da ben varım. Burada da ben varım. Size paradoks.
Ben attım, ben attım.
<laughs> Yapma yapma yapma. Video hazırlıyorum, yapma. Başak'a Palyaço Şakası isimli aa, video atacağım bugün. Aa, sonra amcamla birlikte Başak ve Berk ve Sude ile buluşmaya gideceğiz.
Ben
Tarafına taraf, çarşı tarafında birlikte gezeceğiz, bir şeyler yapacağız. Sonra ve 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 amcama Tinder açacağız, evet. Şeyi çok merak ediyorum bir de, amcama Tinder açarsak acaba hiç onunla eşleşen biri olur mu? Aa bak geliyor Seda. Çok merak ediyorum, bunu da deneyeceğiz. Bu arada YouTube'a yeni bildirim sistemi gelmiş. Telefonunuzdan kanalıma girip çan butonuna tıklayıp bütün bildirimleri gönder seçeneğini etkinleştirmeniz lazım. Unutmayın, buradan da hatırlatma yapayım dedim. Yapanlara son model bir kaşık hediye edeceğim. Evet, çorbalarını daha güzel içebilsinler diye. Aklıma daha güzel bir şey gelmedi. Ha neyse, gelin amcam ne yapıyor bakalım. Murat Bey tuvalette yakalandı. Dın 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 dın. Bu kadar mı?
Ne yapayım, tuvalette yakaladım dedim. Ne ne diyeyim yani?
<laughs> Sana artık bir bayan bulacağız bugün. Yalnızlığına son vereceğim.
<laughs> Ama sen evliydin değil mi?
Boş ver.
Boş ver. Eşinin adı Gül. Gül abla duy bunları bak boş ver falan diyor. Ok benden çıktı yani, yapacak bir şey yok. Amcama karizma ve yürüyüş testi yapacağız. Karizmatik ve havalı yürü.
Hayır.
Ben güzel bir kızım ve sana bakıyorum, bana bakış at. M- Murat. Murat. Tamam hadi.
Benim ayağım boşalıyor.
<laughs> Ay buradan geçen yakışıklı bey de kim öyle? Ay bana baktı galiba. Murat. <laughs> Uygulamaya açalım bence biz. Başka şansımız yok. Kayıt oluyoruz. Doğum günün ne? Dur kaç gün?
Olmaz ya.
Seni on sekiz yaşında gibi yapalım.
Hayır on sekiz de olmaz ya.
on sekiz iyi. En, en, en iyi en, bak.
otuz, otuz.
Yani bence amcamı zorlasak yirmi olur.
Yok ya yutma.
yirmi olur olur.
otuz beş.
Olur olur.
Olur mu ki?
Olur olur yirmi yirmi yirmi.
Gerçek mi lan?
Evet yirmi. Tamam, dört Mart bin dokuz yüz doksan altı girdik. Benim fotoğrafım. Fotoğraf ekleyeceğiz şimdi sana. Şimdi bana kim olduğunu tanıtman lazım. Kim bu Murat Sungurtekin? beş kısaca anlat.
Neyi mi anlatayım? Gezmeyi sever, doğayı sever, hayvanları sever, şakacı.
Bu kadar. Bence efsane oldu. <laughs> Tamam, artık kızların düşmesine hazırız. yirmi bir yaşındasın. Enes Batur Medya Kurumu'nda okul yok. Bir kilometreden daha yakın. Tamam. Amcamın hesabı hazır. Çarşıya gittiğimizde hesabı etkinleştireceğim. Nasıl olacak bakalım. Eğlenceli mi olacak göreceğiz. Hazır mısın amca?
Dur bir şey soracağım.
Heh.
Neye, neye hazırım ben?
Patlamaya.
He patlamaya söyle var ne o çarşıdan o.
Patlayacaksın. Gelecek kadınlar sana.
Gerçek mi diyorsun?
He?
Kadın da niye gelsin ya?
Gelecekler. Evet, şimdi bizimkilerle buluşmaya gidiyoruz ve amcama kadın buluyoruz. Söyle kadın, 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 kadın.
Kadın, kadın. Bugün bugün kendimiz ona.
<laughs> Sıçtık. <laughs> Bu videodan sonra amcamla biz sıçtık.
<laughs> Evet.
Ama biz şaka yapıyoruz. Olsun. Kadın.
Kadın, kadın.
<laughs> Eğer beğenmek istiyorsan kızları şöyle yapacaksın. Şöyle yana kaydıracaksın.
Geri zekalı mıyım ben? Yana ben nasıl beğeniyorum yana kayınca?
Öyle oluyor. Beğenmiş oluyorsun böyle yapınca.
Sola kaydırınca?
Beğenmemiş oluyorsun.
Sen beni trollüyorsun gibime geliyor.
Hayır vallahi trollemiyorum. Beğen istediklerini.
Al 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 al.
Ne kadar mutlu oldu. <laughs> Böyle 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 yapacaksın.
Oo bir sürü lan.
Hepsine böyle yapacaksın. Çak, ne düşünüyorsun bu konuda?
Hangi konuda?
Amcamın kadın bulma konusunda.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Gizli gizli Gül ablayı arayıp ona her şeyi anlatacağım, görürsün.
Abla da amcamın karısı.
Mı bağladın diye.
Başak telefonuma Tinder yükledim diye bana kızıyor. Hayır o amcamın Başak, amcamın.
Am Amcanın adı Enes mi?
Hesabı bana bağlamak için Enes yapmam gerekiyordu. Düşünüyor musun bugün bir kız gelecek?
Kimse gelmeyecek.
Gelecek gelecek, inanıyorum ben. Vallahi inanman lazım geleceğine.
Neye inanmam lazım?
İnanmazsan gelmez.
Gül yengen de bugün beni eve almaz zaten. Yani inşallah gelmez.
<laughs> Alır alır.
Çekiyorum. Sen... Şimdi gözlükçüye geldik. Gel amca gel, tarz olman lazım. Gel gel. Profilini güncelleyeceğiz gel. Kadınların bayılacağı bir şey.
Abi o zaman şöyle güzel bir şey verelim sana.
Hah, güzel bir şey.
O bunlar boş.
Ya bunlar bunlar gitmez ya.
Ya sen bana bırak.
Gider gider bak. Ya fena oldu, ateş ediyorsun ha.
Vallahi böyle sapıklarda şey olmasın diye.
Şimdi daha iyi oldun ha. Heh, karizmatik dön. Ay Murat. Ay Murat.
Abi.
Bize gözlük çektik.
Beni çek beni.
Havalı voice. Geç geç geç. Yeah, amcama bak hele. M C yaralı havalı. Şey olmuşsun ha. Güzel.
Sağ ol canım.
Sağ ol diye bak. Hiç romantik değil ya.
Güzel. Teşekkürler. Ne diyeyim Enes?
Kaçıncı oldu bu ya? Tamam, amcamın fotoğrafını güncelleştireceğiz yeni gözlüğüyle. Profil fotoğrafını güncelleştiriyorum amca. Şıkırt. Tamam. Nasıl? Nasıl amcamın fotoğrafı? Amcamın fotoğrafı nasıl?
Seksi.
Ya.
Erkek güzeli bilo.
<laughs> İşte böyle.
<laughs> Erkek güzeli.
Hadi gidelim. <laughs> Başak son derece havalı yürüyor bakın.
Gözlüklüyüm ya ondan işte.
Havalı yürü, havalı yürü. Şimdi çılgınca bir şey yap.
Ne yapayım?
Böyle bir şeyler yap. <laughs> Ye adamım. Şimdi yerde yürü.
Oldu, sen yap, ben de yapacağım hadi.
Tamam.
Hadi yap. Oldu.
Yap hadi. Sen de yapacaksın.
Hayır yapmayacağım.
Yapacaksın, yapacaksın dedin.
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Sözünü tutsana.
Seni kandır. Hadi yemek yiyeceğiz, yemek yiyeceğiz.
Tamam, yemek yiyeceğiz.
Bakar mısınız? Bir resim çekinebilir miyim?
Bakın çöktüm diye hemen geldiler beni fark edip. Çökünce kızlar geliyor. Çök.
Bana gelmediler. Burada mı çekiyor?
<laughs> Çök.
Hayır ya, millet bize bakıyor.
Kim bakacak ya?
Pink dedi herhalde, mesaj geldi birinden.
Bir tane var vallahi. Oha. Yol fotoğrafı olan kabul etmiş. Profilinde yol fotoğrafı var. yüz üç kilometre uzaktaymış.
Ne kadar sürer buradan?
<laughs> Aa bak geliyor Seda. Seda geçti. Can bir kadın daha buldu bak. Kadına bakıyormuş gibi fotoğrafı var hatta bak. Selam bayan. Gönderildi diyor. Seda ile Ebru. İçin özel bir şey varmış. Onu etkinleştirdim. Şu anda bu yükseliyor işte, bu dolana kadar buraya kızlar da olacakmış. Öyle diyorlar yani. Şu an sıfır beğeni. Zamanla kızlar da olacakmış oraya. Bakalım kaç kişi de olacak. Amca bir şey söyleyeceğim. Ebru bizi iptal etmiş. Ne düşünüyorsun?
Ondan bütün ilişkilerimi bitiriyorum.
Özel Mega Boost'a uyguladık ve şimdi sonuç verdi. Bakalım. Bakın bir tane gelmiş. Antalya merkezdeyim. Işıklarda sınırsız görüşüyorum. Sadece görüşecek olanlar arasın tel. <laughs>
Vallahi bu hiç düzgün bir şeye benzemiyor. Evet, benden başka... Hayır ya, salak durumda yapacaksın ya.
Merhaba. <laughs> Merhaba yazdım bak. Merhaba. <laughs> Nida Hanım bize cevap verecek mi? Amca bak şansın gülüyor.
Ne diyeyim ki?
<laughs> Aha Sema dedi ki ailecek takip ediyorum.
Abi hadi iyisin.
Hadi iyisin.
Ailecek ne demek yani?
Yani anne babası da tanıyor seni.
Takip ediyorum. <laughs> Tut amca elimi tut.
Niye tutayım elini ya?
Tut. Kolumu tut ha. Biz böyleyiz artık.
Kaybolmamak için.
Kaybolmamak için amcam Antalya'yı bilmiyor. Ben de kaybolmasın diye elini tutuyorum. Tamam, onların işi varmış. Biz de o sırada kendimizi eğlendirelim.
Evet.
En havalı sözü söyleyen kazanır, tamam mı? Taktığın gözlüklerle kendini adam mı sandın?
Sen adamsan ben de adamım.
Olmadı. <laughs>
Adamlığı senden mi öğreneceğiz?
Ben senden büyük olduğum için benden öğreneceksin.
Akıl yaşta değil baştadır.
Akıl değil yaşlar başta mı?
Ee, kazandım, kazandım. <laughs> Sen yolla. <laughs> Allah.
Bitti bitti.
Ya niye hemen bozuyorsunuz ya? Takma küpe aldım yani kulağa delmeyen. Hazır mısın amca?
Hazır değilim, takmayacağım ben.
Takacaksın.
Hayır.
Karizma olmamız lazım.
Hayır ya.
Karizma.
Karizmam gider.
Karizmatik erkekler küpe takarlar.
Yok.
Evet.
İstemiyorum.
Amcam küpe takmayacağını söyledi. Ben de ikisini de taktım. Bakın biri burada biri burada. Nasıl oldum? Hadi salla kafayı.
Öyle nasıl sallayayım?
<laughs> Böyle böyle sallayacaksın. <laughs> Hadi. Aa çıkmıyor, acı.
Sümüğün akıyor.
Burnum acı.
Birden çekersen al.
Hayır hayır ben çekiyorum, dur ben çıkaracağım. Cem Yılmaz gibi oldum.
Yakıştı.
Cem Yılmaz niye takmıyorsun? Gözlüğün nerede? Kızları böyle avlayamazsın.
Hayır hayır hayır.
Yakışır diyenler yorumlara yazsınlar. Selam. Canlı yayın açtım Instagram'dan bakın. Canlı yayına selam deyin. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Şarkı ile ilgili olan sorularınızı cevaplayacağım. Siz de beni vlog'dakiler YouTube'dan. Eğer siz de beni Instagram'dan takip etmediyseniz takip edin. Canlı yayın manlı yayın açıyorum işte. İlk defa açtım ama olsun. Bakın bu arada denize geldim. Nasıl ama? Antalya. Denizi sevmem ama pek. Olsun göstereyim. De Başak'la kendimize şey uyguluyoruz. Filtre uyguluyoruz da onu göstermek istedim.
Amca bir şöyle yapsana, kaşında bir şey var. <laughs>
<laughs> Amca. Oha.
M C yaralı.
M C yaralı şişman cidden şu anda. Koala ol.
<laughs>
Ne kadar tatlı bir koala. M C yaralı koala. <laughs> Arkadaşlar vlog bitirme zamanı ve Nur isimli bir kıza şey yaptı. Hey Enes yazmış Nur.
Gene de çok şükür.
Nur'u engelliyorum.
Niye?
Engellemeyeyim mi? Bitti videomuz. Her şey bitti.
Videomuz bitti. Hepsini engelleyebilirsin.
Heh.
Ben zaten evliyim.
Heh.
Ve eşimi de çocuklarımı da çok seviyorum.
Tamam o zaman engellemiyorum. Konuşursun sonra.
Bilmiyorum.
<laughs> Dur bakalım. Fotoğraflarını görmek ister misin Nur'un? <laughs>
Ha,
Hesabı dondur. Görüştüğüm biri var. Ee, ben aktifleştirene kadar donuk artık bu hesap.
neydi?
Bazen olma, olmayınca olmuyor amca.
Olmayınca olmuyor.
Olmayınca olmuyor. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsindir.
Yapacak bir şey yok.
Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu iki yanda çıkan videolara tıklayarak farklı güzel videolara gidebilirsiniz. Ve tam şuradaki butona tıklayarak da kanala abone olabilirsiniz. Hadi bunu yapın. Ne yapıyorsun?
Eski yoktu.
Niye böyle bir şey yaptın? Gece oldu, bitti video.
Evet.